Yani yurt dışındaki, Avrupa'daki ya da Amerika'daki AR-GE mühendisliği oranları nedir? Yani AR-GE'ye ayrılan paylar biliyoruz ki Amerika'da ve Çin'de %2 ile %3 arasında gayri safi milli hasılanın %2 %3 arasında ayırıyorlar. Türkiye'de bu rakam binde 8, %1'e getirmeye çalışıyoruz. Avrupa Birliği'nin de 2020 stratejik raporu içerisinde ki bu bir stratejik rapordur. İçi son derece dolu dolu olan bir rapor. Buradaki hedef de %3'lere getirmek. Yani bir şeyi kıyaslayacak olursak, bir Çin'le dahi kıyaslayacak olursak ya da kendimizi Finlandiya ile kıyaslayacak olursak biz neredeyse 3. ligdeyiz diyebiliriz. Ama tabii ki çok fazla da hakkını yememek lazım. Çok ciddi de anlamda destekler de var. Sizin elinizdeki rakamlarla şu anda dünyadaki profil ne seviyede, nasıl bir profil var?
Şimdi ben öncelikle bu rakamları çıkartırken tabii bunlar çok bilimsel verilere ve istatistiklere dayanmıyor. Sadece kendi merakımla. Hani acaba durum ne? Bizdeki durumla nasıl kıyaslayabilirim manasında baktığım zaman sadece Avrupa Birliği'ne üye ülkeler bazında ve Amerika buna katarak, yani Japonya gibi yüksek teknoloji üreten bir ülkeyi bunun dışında tutarak bir araştırma yaptığımda tekstil mühendisliği alanında yüksek seviyede master derecesi veren üniversiteler anlamında 24 tane okulu bulabildim. Bu 24 okuldan 3 tanesi Türkiye'de yer alıyor. Bu bence gayet bunlar Ege Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Uludağ Üniversitesi ki baktığınız zaman tekstil mühendisliğinin geçmişine hani lokomotif olan ve ilk adımı atan üniversiteler.
Bunlar hangi üniversiteler mesela bahsedecek olursak?
Dolayısıyla böyle bir şey duymak, böyle bir kanıya varmak gayet olumlu bir hava oluşturuyor. Yalnız tabii bunu bir başka kanattan araştırırken de acaba hani sektörel bazda Türkiye'deki AR-GE istihdamı nasıl oluyor? Ne kadar yetişmiş AR-GE'de kullanılacak kalifiye eleman ihtiyacı var firmaların diye bir ufak bir araştırma yaptım. Onda da yaklaşık 203 kayıta ulaştım. Yani internet üzerinden bir iş bulma sitesi üzerinden. Orada gördüm ki tekstil gerçekten hani Türkiye'nin lokomotif sektörü olmasına rağmen ihracat payı diğer sektörlerle kıyasladığı zaman ki 2011 yılı verilerinde %20 otomotivden de önde. Baktığınız zaman hani AR-GE anlamında tekstilde çok fazla bir talep yok. Rakamsal olarak vermem gerekirse örneğin ağır sanayide %11, bilişimde özellikle fazla %15, dayanıklı tüketim ürünlerinde %13, bunu ağır sanayide de birleştirebiliriz belki ki o zaman oran daha fazla olacak. Otomotivde %11 iken tekstilde %4. Dolayısıyla
Evet.
aslında ülkelerin AR-GE harcamalarını ölçeklendirirken, konuşurken gayri safi milli hasılaları üzerinden yüzdelik dilimde verdiğimizde, tekstilin ihracatıyla oranladığımızda aslında bu %4'ün realitede %4'ün de çok altında olduğunu, indeks olarak baktığımızda çok altında olduğunu görebilmekteyiz. Dolayısıyla burada firmaların bu süreçleri geliştirerek bulundukları bölgelerdeki talepleri iyi anlayarak ki hani müşteriden gelen talepler derken aslında ben şu örneği de vermek istiyorum. Hani Bursa bölgesi özellikle otomotiv sektörünün çok yakınında olması, hani pazarlara yakın olması, İstanbul ve Kocaeli'ne yakın olması sebebiyle kendini bizden açıkçası Denizli'den daha iyi geliştirdi bu konuda. Dolayısıyla bizim bu pazarlara yakın olma durumumuz şu anda coğrafi olarak maalesef mümkün olmadığından kendimize yeni hedefler ve ürünlere daha farklı katma değerler ekleyebileceğimiz parametreler bulmalıyız.
Evet, şimdi tabii bizim entegre olabileceğimiz birçok sektör var aslında bir yerde ama biz sadece tek bir konuya saplanıp kalmamamız gerekiyor. Bu heyecanlı ya da merakı bir yerde yitirmememiz lazım. Tekstil bizim ana iştigal konumuz ve Türkiye tekstili 24 milyar dolar bir ihracata sahip ve 30 milyar doların üzerinde de toplam global bir etkisi var tabii ki. Türkiye içindeki pazarla beraber hesaplarsak. Böyle ciddi bir sektör için AR-GE'nin bu nebze, bu derecede az olması gerçekten çok üzücü.